Topunuz gelin.
Askere düşmanlık, düşmana askerliktir.
Onurlu bir direniş olarak görüyoruz. Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız.
Uluslararası Havalimanı açılış törenini katılımlarıyla onurlandıran Cumhurbaşkanı
Türkiye'nin 58. havalimanı olan Çukurova Havalimanı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla açıldı.
Buyurun.
Havalimanı açılışında Cumhurbaşkanı Erdoğan konuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan tüm Türkiye'ye, hatta tüm dünyaya yeni, modern, estetik bir kapı açıyoruz diyerek havaalanının rakamlarını paylaştı.
Çukurova Havalimanımızın yıllık kapasitesi 9 milyondur. Terminal alanı 110 bin metrekarelik büyüklüğe sahiptir. 3500 metre uzunluğunda ve 60 metre gövde genişliğindeki ana pistine en geniş gövdeli yolcu uçakları dahi iniş kalkış yapabilecektir. Ana piste ilaveten ayrıca 3500 metre uzunluğunda ve 45 metre gövde genişliğinde yardımcı pist vardır. Tüm bunlarla birlikte 2 adet yüksek sürat taksi yolu, 48 uçak kapasiteli yaklaşık 279 bin metrekare apronu, 21 uçak kapasiteli yaklaşık 56 bin metrekare genel havacılık apronu, yer hizmetleri, araç park yeri, nöbetçi kulübeleri ve çevre güvenlik yoluyla havalimanımız en üst standartta imkanlarla donatılmıştır. Üst yapı tesislerimizin toplam kapalı alanı 214.180 metrekareyi buluyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gündeminde Şakirpaşa Havalimanı vardı.
Şakirpaşa Havalimanı'nı kapatacağız. Böyle diyorlar. Nereden çıktı bu? Böyle bir şey yok. Aydın'da biliyorsunuz bizim bir eğitim merkezimiz var. Şimdi Şakirpaşa Havalimanı işte bir eğitim merkezi olarak ne yapacak? Bölgeye hizmet verecek.
Kapatma diye bir şey söz konusu değil. Ama muhalefetin işi gücü hep bu tür yalanları ne yapmak? Uydurmak. Tutmayacak bu yalanlar.
Cumhurbaşkanı Erdoğan muhalefete ilişkin de konuştu. Hizmet düşmanlığı yapan muhalefet olmaz dedi.
Hizmet ve eser düşmanlığı yapan muhalefet olmaz. Allah aşkına dünyanın hangi ülkesinde böyle bir muhalefet vardır? Havalimanından rahatsızlık duyan bir muhalefet olabilir mi? Yatırımı kötüleyerek nereye varmaya çalışıyorsunuz? Vatandaşımızı provoke ederek neyi elde etmeyi hedefliyorsunuz? Hem bu ülkede dikili tek bir ağacınız yok. Hem de ülkemize çağ atlatacak hava ulaşımında bizi bir üst lige yükseltecek projelerimize laf söylüyorsunuz. Bunun adı siyasi hasetliktir.
Türkiye'nin 58. havalimanı olan Çukurova Havalimanı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla hizmete açıldı. Çukurova Havalimanı yaklaşık 244,5 milyon euro yatırım bedeliyle yap işlet devret modeliyle inşa edildi. Havalimanının 25 yıl içinde 297 milyon 100 bin euro kira geliri sağlaması bekleniyor. 8 milyon yolcu kapasitesine sahip olan havalimanı Adana ve Mersin başta olmak üzere Çukurova bölgesine hizmet edecek. 800 hektarlık alan üzerine kurulan ve 3500 metre uzunluğundaki kat 2 standartlarında piste sahip olan havalimanı, Türkiye'nin en önemli havacılık yatırımlarından biri olarak değerlendiriliyor. Havalimanı bölgenin turizmine ve ticaretine önemli katkılar sağlayacak. Türkiye'nin kargoda ikinci büyük hubi ve Orta Doğu'ya açılan kapısı olması hedefleniyor. Kargo trafiğinin artmasıyla ticaret hacminin iki katına çıkması bekleniyor. 110 bin metrekare kapalı alana sahip terminal binası inşa edilen havalimanında 40 uçak kapasiteli 217 bin metrekarelik apron, 62 bin metrekarelik kargo apronu ve 56 bin metrekarelik genel havacılık apronu bulunuyor. Havalimanının doğrudan ve dolaylı olarak 3000 kişiye istihdam sağlaması Mersin ve Adana başta olmak üzere çevre illere ekonomi, ticaret ve turizm açısından büyük fayda getirmesi öngörülüyor.
Hava taşımacılığıyla özellikle acil ve kritik malzemelerin zamanında teslimatının sağlanması, tedarik zincirlerinin kesintisiz işlemesine yardımcı olacak. Yerel işletmelerin küresel pazarlara entegrasyonu kolaylaşacak, ihracat potansiyelleri artacak.
Türkiye ve Suriye arasındaki normalleşme adımları kapsamında Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Suriye lideri Beşar Esad'ın görüşmesi gündemdeki yerini koruyor. Rusya'dan görüşmeye dair yeni bir açıklama geldi. Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı Mihail Bogdanov, olası görüşmeye Rusya'nın ev sahipliği yapabileceğini söyledi. Bu görüşme için ciddi hazırlık yapılması gerektiğini dile getiren Bogdanov, iki liderin görüşmesinin çok iyi olacağı yönündeki yorumunu da ifade etti. Bogdanov, "Böyle bir görüşme için ciddi hazırlığa ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Moskova'da bu tür görüşmeleri, üçlü görüşmeleri, yani doğrudan ilgili tarafların Şam ve Ankara'nın resmi temsilcilerinin yer aldığı görüşmeleri gerçekleştirmeye her zaman hazırız, dedi.
So this is a common ground between the Arabs,
Bogdanov, Türkiye ve Suriye arasındaki ilişkilerin normalleşmesi konusunda Rusya'nın İran ve Irak'la temas halinde olduğunu belirtti. Bu ülkelerin de Suriye'deki ve çevresindeki genel durumu olumlu yansıyacağını, bu yüzden normalleşmenin gerçekleşmesine ilgi duyduklarını bildirdi.
the Presidential Council, the government of Dbeibah.
CHP'de tüzük kurultayı hazırlığı var. 4 Ağustos'ta Genel Başkan Özgür Özel Başkanlığında toplanan CHP Parti Meclis Tüzük Kurultayı'nın 6-9 Eylül'de yapılması kararlaştırılmıştı. Hazırlıklar sürerken tüzüğe eklenecek öneriler parti içindeki tartışmalar kamuoyuna yansıyor. CHP'nin 20. olağanüstü kurultayı olacak olan 6-7-8 Eylül tarihlerindeki toplantı partide dengeleri değiştirebilir. Bu kapsamda partiye tüzüğe eklenmesi için öneri yağıyor. 10 binin üzerinde öneri ulaştırılırken bunların içinde en dikkat çeken konu dönem sınırlaması. Adeta partiyi aile şirketine dönüştüren ömür boyu CHP'de görevli olan isimlerden bıkan CHP'liler ısrarla dönem sınırı kuralı istiyor.
Milletvekilliği ve belediye başkanlığında 2 ya da 3 dönem kuralı getirilmesi istenirken genel başkanlık içinde dönem sınırlaması talep edenler var. Genel merkez yöneticiliği, milletvekilliği, belediye başkanlığı için 3 dönem sınırı getirilebileceği, bir sonraki dönem için performans ölçütleri tanımlanabileceği de tartışmalar arasında. Genel Başkanın üyeler tarafından seçilmesi önerisi de tartışılan konular arasında. Partilileri partiyi babasının çiftliğine çevirerek yıllardır oturduğu koltukları bırakmayıp bıktıran CHP'liler ise partideki görevlerine devam ediyor. O isimler arasında 7 dönemli Erdoğan Toprak, 6. dönemi olan Faik Öztrak, 5. dönemli Özgür Özel ve Bülent Tezcan gibi isimler yer alıyor. Anayasa Mahkemesi TİP'ten milletvekili seçilen ama hakkında kesinleşen yargı kararı nedeniyle vekilliği düşürülen Can Atalay ile ilgili kararının gerekçesini yayımlamış, Yüksek Mahkeme Yargıtay'ın kararını mecliste okunup vekilliğinin düşürülmesini yok hükmünde saymıştı. Bu karar sonrası başta TİP ve muhalefet partileri Can Atalay'a vekilliğinin iadesi yönünde girişimlerde bulundu. Son olarak Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş, TİP Genel Başkanı Erkan Baş'ı kabul etmişti. O görüşme sonrası diğer muhalefet partilerden de adım geldi. CHP, Saadet, Deva, DEM Parti, Demokrat Parti, MF ve TİP meclisleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde açıklama yaptı. Meclisi olağanüstü toplantıya çağırdı.
Hatay Milletvekili Sayın Şerafettin Can Atalay'ın.
Bu çağrı sonrası 16 Ağustos saat 14.00'da Meclis Başkanlığı'nın 7 gün içerisinde bu çağrıya ilişkin karar vermesi gerekiyor. İçişleri Bakanlığı uyuşturucu ticaretiyle mücadelede başarılı bir operasyon gerçekleştirdi. 26 ilde gerçekleştirilen Narkoçelik 31 operasyonları jandarma ekiplerinin titiz çalışmalarıyla uyuşturucu madde üretici ve satıcılarına ağır bir darbe vurdu. Bakanlık tarafından yapılan açıklamada jandarma tarafından düzenlenen Narkoçelik 31 operasyonlarında 1 ton 47 kilogram uyuşturucu madde, 8 milyon 249 bin adet kök kenevir ve kök skank, 21 bin adet uyuşturucu hap ele geçirildi denildi. Öte yandan operasyon kapsamında 91 zehir taciri ve sokak satıcısı yakalandı, 55'i tutuklandı, 9'u hakkında adli kontrol kararı verildi.
Bakanlıktan yapılan açıklamada aziz milletimizin bilmesini isterim ki ülkemizi zehir tacirlerinden ve sokak satıcılarından temizlemeye kararlıyız ifadeleri kullanıldı. Erzurum'un Pasinler ilçesi vakıf kültürünün doğduğu yer olarak görülüyor. İlçede bu kültürü temsilen bir anıt namazgahı inşa edilecek. Vakıf sistemi Türkiye'nin tarihi ve kültürel zenginlikleri arasında önemli bir yere sahip.
İşte bu paylaşma ruhu, yani karşılığını sadece Allah'tan bekleyerek topluma faydalı olabilmek, kimsesizlerin kimi olabilmek, garibin gurabanın dayanacağı, sığınacağı liman olabilmek kültürü 1048 yılında Erzurum'da Pasinler'de başlamıştır.
Bu kapsamda ilçede Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından bir çalışma yürütüldü. Çalışmayla Anadolu'daki ilk resmi vakıf belgesi olarak kabul edilen ve 1448 yılında kurulan Şehit Şerif Halil Divanı zirvesine ait vakıf senedi anısına Pasinler'de bir anıt ve namazgah inşa edildi.
Her ne kadar vakıfvari işlemler yapılmış olsa bile resmi manada ilk vakıf kurulması ve bu vakfın vakfiyesinin, vakıf senedinin oluşması Erzurum'dan başlıyor. Vakıf manasında ilk vakıf olarak 1048'de Halili Divani Vakfı 1048'de kurulup resmi vakıf senedi ortaya çıkıyor.
İnşa edilen yapıyla vakıf kültürü yaşatılacak ve gelecek kuşaklara aktarılacak.
Bu sene vakıfların kuruluşunun 100. yılı ve bu yaz içerisinde inşallah biz de burada birkaç programla bu vakıf medeniyetini özellikle gençlere odaklandık. Gençlere anlatmak, onlara yaymak, onları da vakıf medeniyetinin içerisine daha pozitif manada katabilmek için çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Dans edip şarkı söylediler, çeşitli oyunlar oynadılar. Erzurum'da engelsiz yaz şenliği düzenlendi. Doyasıya eğlenceyle engeller aşıldı.
Erzurum'da engellilere yönelik Engelsiz Yaz Şenliği etkinliği düzenlendi. Etkinlik Erzurum Büyükşehir Belediyesi Aile ve Engelli Hizmetleri Şube Müdürlüğü'nce Olimpiyat Parkı'nda düzenlendi. Ailelerin de katıldığı programda ebru sanatı, halat çekme yarışı, tişört baskısı gibi çeşitli etkinlikler düzenlendi. Hem aileler hem de engelli bireyler doyasıya eğlendi. İsrail ordusu Gazze şeridinin güneyindeki Han Yunus kentinin batısında güvenli insani bölge olarak sınıflandırdığı El Mevasi bölgesini ve kentin doğusunda bir evi hedef alan saldırılarda bulundu. Saldırılarda ikisi çocuk, en az 10 kişi hayatını kaybetti. İsrail ordusunun Han Yunus'un batısındaki El Mevasi bölgesine hedef alan saldırılarında ikisi çocuk, 6 Filistinli öldü. Görgü tanıkları İsrail ordusunun güvenli insani bölge olarak belirlediği bölgelerdeki yerinden edilmiş sivillerin sığındığı çadırlara hedef alındığını söyledi. Öte yandan İsrail savaş uçaklarının Han Yunus'un doğusunda Muammer ailesine ait evi hedef alması sonucu 4 kişi hayatını kaybetti. Yerel kaynakların yaptığı açıklamaya göre saldırıda çok sayıda kişi yaralandı. Saldırılarda yaralanan Filistinlilerin sayısına ilişkin henüz bir bilgi paylaşılmadı. İsrail ordusunun yeniden kara saldırısı başlatması ve bazı bölgeler için yaptığı tahliye talepleri nedeniyle Han Yunus'un doğusunda yeniden büyük bir zorunlu göç dalgası yaşanıyor. Han Yunus'ta daha önce ona yakın mahallenin boşaltılmasını isteyen İsrail ordu sözcüsü yaptığı açıklamada pek çok beldeyi kapsayan geniş bir alanın daha tahliye edilmesi çağrısında bulunmuştu. İsrail'in Han Yunus'un doğu bölgelerine yönelik yoğun baskıları da günlerdir devam ediyor. Bir saldırıda sabah namazında yapıldı. Filistin Haber Ajansı Vafa'ya göre İsrail ordusu Gazze'nin doğusundaki Etteraç mahallesinde yerinden edilenlerin sığındığı Ettabin okuluna saldırı düzenledi. Binlerce kişinin sığındığı okulda yerinden edilenlerin sabah namazını kıldığı sırada gerçekleşen saldırıda en az 100 kişi öldü, onlarca kişi ise yaralandı. Yerel kaynaklar cesetlerin saldırı nedeniyle parçalandığını ve çıkan yangın nedeniyle yandığını kaydetti. Sivil savunma ekiplerinin etrafa dağılan ceset parçalarını toplamakta güçlük çektiği belirtildi. İsrail ordusu ise hava kuvvetlerinin Tabin okulunu bombaladığını duyurdu.
İsrail'in 7 Ekim 2023'ten beri abluka altındaki Gazze şeridine yönelik saldırıları sürüyor. Ukrayna ve Rusya arasındaki savaşta olduğu gibi ABD Orta Doğu'da da savaşın bitmemesi için elinden geleni yapmaya devam ediyor. Savunma Bakanlığı'na yakın kaynaklara göre ABD, İsrail'e silah ve teçhizat almalarını finanse etmek için 3,5 milyar dolarlık bir destek sağlamaya hazırlanıyor. Bu desteğin öncelikli olarak İran'la İsrail arasındaki bölgede artan gerilimi hafifletmek amacıyla yapılacağı belirtildi. Destek ödemesinin ABD Kongresi tarafından onaylandıktan hemen sonra İsrail'e aktarılacağı vurgulandı. İsrail'in Hamas Siyasi Büro Başkanı İsmail Haniye ve Hizbullah Komutanı Şükri'ye yönelik suikastlerinin ardından İran'ın olası misillemelerine karşı hazırlıklı olmasının amaçlandığı ifade edildi. Ek finansman, Pentagon'un kendi stoklarından doğrudan ve daha hızlı bir şekilde İsrail'e gönderebileceği milyonlarca dolarlık ekipmanla da desteklenecek. Ayrıca ABD Dışişleri Bakanlığı, Biden yönetiminin İsrail'e bu kapsamda milyonlarca dolarlık askeri finansman sağlama planlarını açıkladı. Hamas'ın silahlı kanadı İzzettin El-Kassam Tugayları Filistinlilere ve başta Mescid-i Aksa olmak üzere kutsal değerlere yönelik sürekli ihlallere karşılık verme gerekçesiyle İsrail'e 7 Ekim 2023'te kapsamlı saldırı düzenledi. İsrail 7 Ekim'deki saldırılarda 1200 İsraillinin öldüğünü, 5132 kişinin de yaralandığını açıkladı. İsrail'in 7 Ekim'den bu yana Gazze şeridine düzenlediği saldırılarda en az 16.314'ü çocuk, 10.980'i kadın olmak üzere 39.699 Filistinli öldü, 91.722 kişi ise yaralandı. Enkaz altında hala binlerce ölü olduğu belirtilirken halkın sığındığı hastane ve eğitim kurumları hedef alınarak sivil altyapıda tahrip ediliyor.
2023 yılının 6 Şubat'ında meydana gelen Kahramanmaraş depremlerinde yaralar sarılmaya devam ediyor. Resmi rakamlara göre 53 bin kişinin hayatını kaybettiği afette Türkiye'nin en büyük toplu konut projesine imza atıldı. El birliğiyle yaraların sarıldığı bölgede anahtarlar teslim edilmeye başlanırken Türkiye'nin yerli ve milli markası Baykar da konut projesine destek oldu.
Konut seferberliği kapsamında 3 şehirde toplam 1012 hanelik kalıcı konut projesini yapan Baykar, 349 haneyi depremzedelere teslim etti. Sosyal medya hesabından açıklama yapan Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar, depremden etkilenen kardeşlerimiz için Adıyaman, Hatay ve Kahramanmaraş'ta başlattığımız 1012 hanelik kalıcı konut projemizin sonuna yaklaştık. 349 hanelik Adıyaman etabımızda tamamlanan dairelerin anahtarlarını teslim etmeye başladık, dedi.
Brezilya'nın Sao Paulo eyaletinde içinde 62 kişinin bulunduğu yolcu uçağı düştü. Kazada kurtulan olmadı. Havada süzüle süzüle düşüşe geçti. Saniyeler içinde yere çakıldı. Ardından da kara dumanlar gökyüzünü kapladı. Saniye saniye kaydedilen uçak kazasının adresi Brezilya Parana eyaletindeki Cascavel'den Sao Paulo'nun Ungarilius şehrine giden içinde 62 kişinin olduğu uçak Vinhedo kentinde yere çakıldı.
Nossa! Fudeu, velho.
Uçağın içindekilerden 58'inin yolcu, 4 kişinin ise mürettebat olduğu tespit edildi. Brezilya basınından çıkan haberlere göre kazada uçaktan kurtulan olmadığı belirlendi. Sao Paulo Eyaleti İtfaiye Teşkilatı sosyal medyadan yaptığı açıklamada uçak kazasını doğruladı. Kaza bölgesine 7 itfaiye ekibi gönderildi. Uzun süredir yağış almayan İstanbul'da barajlardaki su seviyeleri endişe verici düzeylere geriledi. İSKİ'nin güncel verilerine göre şehrin su ihtiyaçlarını karşılayan barajlardaki doluluk oranları %54,52 seviyesine düştü. İstanbul'un su kaynaklarından biri olan Alibeyköy Barajı'nda su seviyesi %21,79'a kadar düşerek kritik bir seviyeye ulaştı. Kış aylarında %80 doluluk oranına ulaşan baraj şimdi kuraklıkla mücadele ediyor. Baraj gölündeki su birikintileri tamamen kaybolurken sertleşen zemin üzerinde araçlarla dolaşmak mümkün hale geldi.
İstanbul'un diğer önemli su kaynakları da benzer düşüşler yaşıyor. Özellikle Kazandere ve Istrancalar Barajı'nda su seviyeleri sırasıyla %23,17 ve %33,59'a geriledi. En yüksek doluluk oranına sahip olan Terkos Barajı ise %68,38 ile diğerlerine göre daha iyi bir durumda. Kurak geçen mevsimler ve aşırı sıcaklar nedeniyle buharlaşmanın arttığı bu dönemde İSKİ İstanbullulara su tasarrufu yapmaları konusunda çağrıda bulunuyor. Vatandaşlardan gereksiz su tüketiminden kaçınmaları ve su kaynaklarını koruma konusunda duyarlı olmaları isteniyor.
Maymun çiçeği virüsü Afrika kıtasında yayılması sonrası Dünya Sağlık Örgütü yetkilileri harekete geçti. Birçok ülke maymun çiçeği virüsü alarmına geçti. Dünya Sağlık Örgütü yetkilileri özellikle kıtaya yolculuk yapan yabancıları virüse karşı uyardı. Ölümcül etkisi yüksek olan virüsün kıtaya yüksek oranda yayılması bekleniyor. Uzmanlardan ardı ardına uyarılar geldi. Maymun çiçeği virüsü Afrika kıtasında yaygın olarak görülüyor. İlk kez 1970 yılında insana bulaştı. Kongo Demokratik Cumhuriyeti'nde ortaya çıkan virüs maymunlardan insanlara geçti. İnsanlarda ise mutasyona uğradı. Temas yoluyla bulaşan virüs o yıllarda yaygınlaşmadı. Yılda en az 1-2 kişide görülüyordu. Maymun çiçeği virüsü dünya genelinde 90 bin kişide görüldü. 156 kişi hayatını kaybetti. Maymun çiçeği virüsünde 2015 yılından beri vaka sayısında ciddi bir artış yaşandı. Ancak 2019 yılında Covid-19 nedeniyle maymun çiçeği virüsü unutuldu. Günümüzde ise Dünya Sağlık Örgütü maymun çiçeği virüsünün uluslararası bir probleme neden olduğunu belirtti. Maymun çiçeği henüz Türkiye'de görülmedi. Ancak uzmanlar özellikle yardımlar nedeniyle sık sık Afrika kıtasına yolculuk yapan vatandaşları uyardı. Virüsün yayılma oranının son yıllarda yüksek olduğunu vurgulayan uzmanlar temastan uzak durulması gerektiğini belirtti.
Paris 2024 Olimpiyat oyunlarından bir madalya daha geldi. Milli boksör Busenaz Çakıroğlu gümüş madalyanın sahibi oldu.
Paris 2024 Olimpiyat oyunlarının sonuna yaklaşıldı. Milli sporculardan da madalya haberleri gelmeye devam ediyor. Daha önce Avrupa ve Dünya şampiyonu olan milli boksör Busenaz Çakıroğlu altın madalya için dün final maçına çıktı. Kadınlar 50 kiloda ringe çıkan Çakıroğlu Çinli rakibiyle karşılaştı. Rakibine 4-1 mağlup oldu ancak gümüş madalyanın sahibi oldu. Çakıroğlu Tokyo 2020 Olimpiyat oyunlarında da gümüş madalya kazanmıştı. Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak da final karşılaşmasını yakından takip etti. Gümüş madalya alan milli sporcuyu sosyal medya hesabından yaptığı bir paylaşımla kutladı. Bakan Bak paylaşımında "Sen bizim gururumuzsun Busenaz. Olimpiyat ikincisi olan milli sporcumuz Busenaz Çakıroğlu'nu yürekten kutluyorum" dedi.
Topunuz gelin.
Askere düşmanlık, düşmana askerliktir.
Onurlu bir direniş olarak görüyoruz.
Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız.